Hepinize merhaba sevgili dostlarım. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün balık burcuna bakacağım arkadaşlar. Ocak ayı balık burcuna bakacağım arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılınıza bakacağım. Ee, iki bin yirmi bir yılı sizlere neler getirecek onlara bakacağım arkadaşlarım. Hala ve hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Ee, videolarımı beğenmeyi unutmayın ve en önemlisi de zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü e, günlük baktığım fallardan haberdar olabilmek için zil bildirimlerinizi açın lütfen. Fallarım bireysel değildir arkadaşlar. Sizler sizlere uyanları alın. Diğer arkadaşlarıma da uyanlar olacaktır arkadaşlar. Ben sizleri çok fazla bekletmiyorum. Fincanımı açarken sizler de dileklerinizi de bulunun arkadaşlarım. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyorum arkadaşlar. Bakalım balık burcu arkadaşlarımı neler bekliyormuş. Hepsine tek tek detaylı bir şekilde bakacağım. Evet. İlk önce şöyle bir göstereyim arkadaşlar ben size. Şöyle. Bakın sevgili dostlarım. Hiç sıkıntınız yok. Allah'ın izniyle atacaksınız. Şöyle de dışını da göstereyim. Evet. Öncelikle bir e, dışarıya gözyaşı çıkmış arkadaşlar. Dışarıya bir gözyaşınız var. E, ferahlı bir gözyaşı olacak bu. Temiz, ferahlı istediğiniz bir şey olacak ki siz de bir gözyaşı dökeceksiniz. Tertemiz çıkmış. Evet arkadaşlar, biraz e, maddi güçten sıkıntı yaşamışsınız. Geçmiş döneme ait. E, maddi sıkıntılarınız varmış. Fakat bu maddi sıkıntılarınızı artık atıyorsunuz arkadaşlar. Bir kişi çıkmış burada. E, oturmuş düşünce yapıyor. Kendi kendine düşünce yapıyor. Yani kendi hanesini düşünen bir insan var arkadaşlar. Nasıl düşünüyor kendi hanesini derseniz, e, nasıl bazı şeyleri yitirebilirim? Yani e, yetebilirim. Nasıl ben aileme yetebilirim gibisinden düşünceler yapıyor kendi kendine. Ve ben e, bu, sıkıntı, bu sıkıntılarımı nasıl atabilirim gibisinden düşünceler yapıyor. E, evet, sıkıntılarını atacak. Çok temiz bir şekilde atacak ve e, beklemediği bir parayla atacak arkadaşlar. Uzun süredir beklediğiniz ve elinize gelmeyen bir paranız var ise o paranın sizin elinize geçecek artık. Onu e, söyleyeyim. Çok temiz bir şekilde çıkmış arkadaşlar. İsmin içerisinde ya da soy isimde R harfi çıkmış arkadaşlar. Bu R harfindeki kişiyle e, karşılık gelip bir konuşmanız var. Çok güzel bir konuşmanız var. İlişkiniz hakkında konuşmanız var arkadaşlar. Yani şöyle olabilir. E, ilişkiniz biraz zikzaklı gidiyor olabilir. Yüz yüze görüşmemiz gerekiyor diye e, karşı tarafa bildirebilirsiniz arkadaşlarım. O kişi de zaten sizi kırmayacak. Karşılık gelip bu R harfiyle çok güzel bir konuşma, çok güzel bir görüşme yapacaksınız. Tertemiz çıkmış. Karma karışık düşünceleriniz var kafanızda. Yani kafanızı çok e, karıştırmışsınız arkadaşlar. Neden kafamı çok karıştırmışım derseniz devamlı e, kuşkucu, devamlı soru işaretli bir şekilde hayatınıza devam ediyorsunuz. Yani insanlara karşı güveniniz azalmış bir durumda. Karşıki kişi çok böyle e, güvenilir bir insan olsa da sizin böyle e, güveniniz biraz sarsılmış arkadaşlar.
İki vade çıkmış. İki vade sonra e, eğer bir küslük yaşadıysanız arkadaşlarım, uzun süre görüştüğünüz bir insanla küslük yaşadıysanız eğer, e, bu küslük sona erecek arkadaşlar. İki vade çıkmış. Siz de bekliyorsunuz bu insanı. Çok temiz bir şekilde size geri dönecek arkadaşlar. Çok ferahlı. Maddi anlamda bir rahatlama gördüm arkadaşlar falınızda. Yani bazı şeyler böyle e, sizi sıkan bazı şeylerin bitimi gerçekten sizi çok mutlu edecek. Yani maddi ya da manevi de olabilir arkadaşlar bu. Ama maddi açıdan çok güzel bir rahatlama görüyorum. Evet, bir kısmetiniz var arkadaşlarım. Bu kısmeti sizi çok sıkacak arkadaşlar. Devamlı arkanızdan koşturan bir kısmetiniz var. Yani e, şu şekilde diyebilirim ki sizin aklınıza yatmayan bir insan, fakat e, karşı taraf baskılayıcı bir insan. Devamlı benimle ol, işte benimle evlen, benimle görüş gibisinden konuşmalar yapacak size ve sizin sırtınız dönük arkadaşlar. İstemiyorsunuz bu insanı. Yani e, derler ya böyle karakteri karakterime uymuyor gibisinden. Aynı o şekilde düşüneceksiniz arkadaşlar. Burada da e, balık burcu dostlarım normalde yani genelde duygusal insanlardır ve duygusal bakımdan bir insan sizi çok sıkıyor arkadaşlar. Bu ailenizden bir kişi de olabilir, bir kısmetiniz de olabilir arkadaşlar. Duygusal yönden e, sizi sıkan bir insan var. Yani e, bu ilişkinizi bitirmeye çalışacaksınız. Çünkü bu insan sizi çok sıkıyor arkadaşlarım. Hani siz de seviyorsunuz ama artık hani son şeyinize gelmişsiniz, sabrınıza gelmişsiniz, böyle artık bitireyim diyorsunuz da o da rahatlasın ben de rahatlayayım gibisinden düşünceler geçiriyorsunuz kafanızda. Fakat bu düşünceleri lütfen kafanızdan atın. Karşı taraf sizi çok seviyor, yani partneriniz sizi çok seviyor arkadaşlar. Ee, ve bu insan ilişkiyi bitirmek istemiyor. Siz bu insanla karşı gelip bir konuşma yapıyorsunuz. Yani beni sık, beni sıkıyorsun artık. Bazı şeylerde biraz rahat bırakman gerekiyor gibisinden bir konuşma yapacaksınız ve bu konuşma gerçekten çok işe yarayacak arkadaşlar. Ee, yol ayrımı görmedim ben aranızda. Hani böyle biraz e, limoni olmuş aranız ama düzelecek arkadaşlar. Temiz çıkmış. Devlet dairesinden beklediğiniz bir kağıt var arkadaşlar. Bu devlet dairesinden beklediğiniz kağıt çok güzel bir karara bağlanacak. Çok temiz, çok ferah bir şekilde çıkmış. Ee, şu tarafa baktığımda ise siz bu kağıdı çok sıkıntı yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani e, aklınız fikriniz devamlı e, şu devlet dairesinde olan kağıtta arkadaşlar. Artık böyle yoğunlaşmışsınız o sıkıntınıza. Sizi güldürebilecek bir kişi daha çıkmamış hayatınızda. Ee, insanlara karşı gülüyor olabilirsiniz ama aklınız fikriniz devamlı e, bu devlet dairesindeki kağıtta. Peki bu kağıt temize çıkıyor mu derseniz eğer, evet bu kağıt temize çıkacak arkadaşlar. Bir kişinin desteğiyle bu kağıt temize çıkacak. Bu aile büyüğünüzdeki bir insan olabilir. Görüştüğünüz bir insan olabilir arkadaşlarım. Çok ferahlı bir şekilde çok güzel bir karara bağlanacak.
Evet. Bir yol çıkmış, bu yola gitmek istiyorsunuz fakat e, engel olacak arkadaşlar. Bir kişi bu yola engel olacak. E, bu kişi engel olduktan sonra siz bu yola gitmekten vazgeçeceksiniz. İstemiyorsunuz yani, gitmeyeceksiniz bu yola. A harfi çıkmış. A harfiyle karşılık gelip e, bir konu hakkında konuşmanız var. Bir emanet, e, bir eşya olabilir, bir emanet olabilir, yani bir para olabilir arkadaşlarım. E, çok güzel bir konuşmanız var. Çok temiz bir konuşmanız var arkadaşlar. Çok ferah yaşayacaksınız. Gerçekten çok ferah yaşayacaksınız ve bu emaneti, bu parayı elinize alacaksınız arkadaşlar. Evet, ben baktığımda böyle e, genel olarak bakıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi e, kolektife niyet alaraktan baktım arkadaşlar. Bakıyorum hala. Ben bir sıkıntınızı görmedim. Sayın Balık Burcu arkadaşlarım, bir sıkıntınızı görmedim. E, aşk ve iş hayatınızda, pardon, aşk ve e, para hayatınızda bir sıkıntı görmedim. Maddi gücünüzü tekrardan geri kazanıyorsunuz. iki bin yirmi bir yılında arkadaşlarım, Ocak ayına bakıyorum şu anda. Evet. Bu tarafa baktığımda ise işiniz arkadaşlar. İşinizden memnun değilsiniz. Yani gelir konusunda memnun değilsiniz arkadaşlar işinizden. Ve bu bağlamda e, işinizi değiştirmek istiyorsunuz arkadaşlar. Bir kişiyle görüşme yaptıktan sonra bu işinizi değiştireceksiniz. E, şu şekilde de olabilir. Bir mevki atlama konusu da olabilir arkadaşlarım. Yani bulunduğunuz mevkinin bir tık üzerine çıkabilirsiniz ve ben çok ferahlı bir şekilde gördüm. Bu iş değiştirme ya da mevki değiştirme konunuz e, size bol kazançlı bir şekilde geri dönüyor arkadaşlar. Yani şu şekilde diyebilirim ki e, durumlarınızı artık düzeltiyorsunuz. Maddi ve manevi bütün durumlarınızı düzelteceksiniz arkadaşlar. Ve ben burada yatan bir hasta gördüm arkadaşlar. Hastanız eski sağlığına kavuşacak fakat biraz sabır gerekiyor arkadaşlar. Sabır e, çok güzel bir şeydir. Sabrın sonu selamettir güzel dostlarım. Lütfen üzülmeyin. Hastanız gerçekten ve gerçekten iyileşecek. Çok temiz bir şekilde çıkmış. İsmin içerisinde ya da soy isminde T harfi olan bir insan çıkmış güzel dostlarım. Ve bu insanla siz e, bir yol ayrımına girmişsiniz. Yani bir fikir ayrımına girmişsiniz arkadaşlar. Anlaşamamışsınız. Nasıl anlaşama, anlam, e, anlaşamamışsınız? Şunu da söyleyeyim ben size. E, aynı konuyu farklı bir dilden anlatmışsınız birbirinize. E, bir inat konusu ve farklı bir dilden konuşma konusu arkadaşlar. Sizin ayrılığınızın sebebi. Aslında çok büyük bir şey yok. Gerçekten büyük bir şey yok arkadaşlar. Ve temize çıkıyor. İki vadeye kadar ocağın ikisi olabilir arkadaşlarım. İki gün içerisinde olabilir. Ve e, bu insanla siz çok güzel bir şekilde konuşmanız var, görüşmeniz var arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle ayrılığınız uzun sürmeyecek sevgili balık burcu dostlarım. Evet. Ve ben arkanızdan konuşan bir kişi gördüm burada. Büyük bir yılan halini almış arkadaşlar. Ve hanenize girmeye çalışan bir yılan bu. Hanenize girmeye çalışan dediğim yani e, adım atmak anlamında değil arkadaşlar. Ailenizin konularına girmeye çalışan bir insan bu. Lütfen ve lütfen dikkat edin. E, akrabalarınızdan biri olabilir. Arkadaş çevrenizden birisi olabilir arkadaşlarım. İş arkadaşınız da olabilir. E, bunu da belirtmek istiyorum sevgili dostlarım. E, lütfen bu insana dikkat edin. İsmin içerisinde ve soy isminde ya da baş harfinde A olan bir bayan bu.
Esmer bir bayan arkadaşlarım. Orta boyda ve saçları şu şekilde olan bir arkadaşım arkadaşlar. Lütfen ve lütfen bu kişiye dikkat edin ve yüzünüze gülerek arkanızdan kuyunuzu kazıyor diyebilirim. Umarım kazdığı kuyuya kendisi düşer diyorum arkadaşlar. Ee, çok büyük bir E harfi çıkmış, çok büyük bir emanet çıkmış, çok güzel bir sürpriz çıkmış arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki nişanlı olan arkadaşlarım var ise ya da uzun süreli görüşen arkadaşlarım var ise çok güzel bir evlenme teklifi geliyor size. Ee, ve bu evlenme teklifi size çok güzel bir sürpriz haline alacak arkadaşlar ve siz beklemiyorsunuz. Beklemeyeceksiniz, çok temiz çıkmış. Ailelerin arasına giriyorsunuz artık, çok güzel e, kalabalık bir aile olacaksınız. Çok temiz gördüm arkadaşlarım ben. Gerçekten e, ayrılık e, vesaire hastalık hiçbir şey görmedim falınızda. Çok güzel, e, çok güzel günler sizleri bekliyor diyebilirim arkadaşlarım. Bu şekilde koyuyorum. Evet, fincanınıza çok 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 e, dikkatli bir şekilde baktım. Umarım her şey gönlünüzce olur güzel dostlarım benim. Güzel abonelerim, bana abone olacak kişiler. Bakın dışarıya taştı arkadaşlar, gördünüz mü? Nasipleriniz ve kısmetleriniz dışarıya taşıyor artık. Yani o kadar güzel bir döneme gireceksiniz. Sizler dileğinizi tutun sevgili dostlarım. Ve ben de tabağımı çeviriyorum. Arkadaşlar iki tane dilek tutmuşsunuz. İki tane tuttuğunuz dilek bir dilekte bağlaşacak arkadaşlar. Yani bir tanesi olursa diğeri de çok güzel bir şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle alayım. Evet. Evet sevgili dostlarım. Çok sıkıntılı zamanlar geçirmişsiniz. Yani bu e, sıkıntılı zamanlarınızda e, beklemediğiniz insanlar yanınızda olmuş. Beklediğiniz insanlar ise sizleri terk edip gitmiş arkadaşlar. Bu şekilde gördüm ben. Gerçek dostlarınızı e, bu zamanlarda anlamışsınız ve hayatınızdan soyutluyorsunuz arkadaşlar. Çok kişi ayak altına almışsınız. Hayatınızdan çıkarttığınız çok insanlar var. Çok akrabalarınız var arkadaşlar. Yani şu şekilde diyorsunuz. Zor zamanlarımda yanımda değilseniz, iyi zamanlarımda, mutlu zamanlarımda lütfen yanımda olmayın gibisinden bir konuşma yapacaksınız arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında bol nasipli, bereketli, kazançlı ve sağlıklı güzel günler kapınızda dostlarım. Hiç üzülmeyin lütfen. Biraz sabır gerekiyor. Bu sabır da arkadaşlar size çok güzel şeyler getirecek diyebilirim size. Bir erkek çıkmış kapınızda, boynunu bükmüş, çok güzel bir şekilde duruyor arkadaşlar ve sizinle konuşmak istiyor. Çok temiz konuşmalar yapacaksınız ve eğer ayrıysanız arkadaşlarım temize çıkıyor, ferah çıkıyor. Bu kadar diyebilirim size. Falınıza açık ve net bir şekilde yoğunlaşarak ve kesin bir şekilde bakıyorum arkadaşlarım. N harfi çıkmış, ismin içerisinde ya da soy isimde olabilir. N harfi çıkmış arkadaşlar.
Resmen sizi elinin üzerine almış arkadaşlarım ve çok güzel bir şekilde size ilgi gösteriyor. Çok güzel bir şekilde size karşı sevgisi var arkadaşlar. Lütfen bu insanı kaybetmeyin. Çok iyi yürekli, çok nasipli bir insan bu ve hayatınıza girdiği zaman arkadaşlar çok böyle kazançlı günleriniz dönecek. Hani bu insan bana şanslı geldi derler ya. Aynı o şekilde bu N harfi size çok şanslı gelecek arkadaşlar. Bu tarafa baktığımda ise ufak ufak yollarınız çıkmış, gitmek istediğiniz fakat e, hayat şartlarından dolayı gidemediğiniz yollarınız çıkmış arkadaşlar. Ferah kavuşacak, e, bir kısmına gidip bir kısmına gitmiyorsunuz arkadaşlarım. Bu şekilde gördüm. Evet. E, bu tarafa baktığımda ise çok güzel bir çeşme akıyor. Yani artık e, bana tabağım diyor ki artık balık burcu dostlarım e, bol kazançlı, bereketli ve mutlu günleri artık kapısında geliyor diyor yani arkadaşlar. Üzülmeyin lütfen. Çok güzel. Sıkıntılarınızı bir kenara atmışsınız. Sevinçlerinizi ise önünüze almışsınız arkadaşlar. E, ferahlı, bol kazançlı zamanlarınızda mutlu olacaksınız arkadaşlarım. Ve şöyle bir şey çıkmış. E, bir devlet dairesi çıkmış arkadaşlar. Evli olan arkadaşlarım için söylüyorum. Bir devlet dairesi çıkmış ve cesaret edilemeyen bir devlet dairesi. Yani ayrılmak istiyorsunuz fakat cesaret edemiyorsunuz arkadaşlar. Bir çocuğunuz olabilir arkadaşlarım. Çocuğu düşünüyor olabilirsiniz. Fakat siz evliliğinizi düzelteceksiniz sevgili dostlarım. Gerçekten evliliğinizi düzeltiyorsunuz ve bu yol ayrımınız çıkmamış, yani olmuyor. E, ters tepiyor arkadaşlar. Arkasını dönmüş. E, siz de bu yol ayrımına arkanızı dönmüşsünüz. Çok güzel böyle konuşmalarınız ve arayı düzeltmeleriniz çıkmış sevgili dostlarım. Çok temiz çıkmış gerçekten. Ee, Allah'ım bütün muratlarınız neyse eğer onların hepsini size versin. Ve murat deyince arkadaşlar burada bir at gördüm ben, şahlanmış bir at. Gerçekten muradınız olacak. Ve bir adak çıkmış arkadaşlar. Adağınız var. Ee, bir nasiple ilgili, bir kısmetle ilgili bir adak dilenmiş arkadaşlar. Bu adağınız eğer olursa çok güzel bir işte adak yapacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi yukarıya çıkmış, çok temiz. Bir anahtar var burada gördüğümde. Bu anahtar uzun süredir çözüme kavuşturamadığınız sorularınız var ise onun anahtarı olabilir. Bir ev, bir arsa alacaksanız da onun anahtarı da olabilir arkadaşlar. Bir ev değiştirme de olabilir. Ve gideceğiniz yerde bu aldığınız anahtar sizi çok mutlu edecek arkadaşlar. Çok çok güzel çıkmış. E, nasipli, bol zamanlı, bol kısmetli zamanlarınızdasınız diyorum. Ve ben burada falımı noktalıyorum sevgili dostlarım. Şöyle çekelim kenarıya. Evet sevgili balık burcu dostlarım, falımı dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Hala ve hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Ben o şekilde çok mutlu oluyorum. Ee, bana verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor gerçekten. Ee, tüm zil bildirimlerini açın arkadaşlarım ki fallarımdan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlarım. Kendinize çok dikkat edin. Sevgiyle ve sağlıkla kalın arkadaşlarım. Hoşça kalın.